Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Antony sürprizi transfer atağı başladı. Süper Lig'de ve Galatasaray Manchester United'ın sağ kanat oyuncusu Antony için sürpriz bir hamle yapabilir. Galatasaray Manchester United'ın sağ kanat oyuncusu Antony için sürpriz bir şekilde transfer hamlesi yaptı. Galatasaray'a yakın kaynaklarda Sarı Kırmızılar bu transferde aktif bir rol üstleniyor. Fotomaç Galatasaray'dan Antony sürprizi başlığıyla kulübün Antony için hızlı bir atak içinde olduğunu duyurdu. SporX Galatasaray'ın kanat hattını güçlendirme yolunda ciddi şekilde Antony ismini değerlendirdiğini belirtti. Galatasaray'ın beklenmeyen bir şekilde Antony transferine odaklandığı ve sürpriz adımlar attığı bildiriliyor. Bu gelişme kulübün yaz döneminde yaptığı transfer planlarına yeni bir dinamizm kazandırabilir. Antony Premier Lig deneyimi ve yetenekleriyle Süper Lig'e büyük bir renk ve kalite katabilir. Transferin sürpriz denmesinin nedeni hamlenin ani ve beklenmedik